He, tamam şey ne oldu? Filtre. Filtre takmıyorsun, kırışıklıklar çıkıyor Ersoy Bey ya. Şöyle bir şey pembe bir şey yapın, genç. Hayır sevgili seyirciler. Hayır hafta sonunun değerli konukları. Hayır ne diyorduk? Şimdi birazdan Zeki gelecek ve şakalarımıza başlayacağız.
Aman.
Hayır.
Aman bir dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Nereden çıktı şimdi bu hayır? Cümlenin başında hayır, sonunda hayır.
Niye? Televizyonda sunucular çıkıyor. Evet sevgili seyirciler. Evet ne diyorduk? Evet şimdi de diyor da niye hayır olmuyor evet oluyor?
Aslında doğru. Hayırla başlayalım, hayırlı olsun.
Aa mesela o zaman şey yapalım. Uğur'la başlayalım, uğurlu olsun.
Olmaz.
Niye?
Uğur böceklerin reklamı olur, olmaz.
Canım esprinin reklamı mı olur bundan, ne olacak?
Ama biz espri üretiyoruz, mamul madde haline getirip satıyoruz, para kazanıyoruz.
Ha. Satıyoruz.
Tabii.
Hani komikçi geldi. Eskileri alıyorum. Esprileri yapıyorum. Hani komikçi geldi.
Amma yaptın ha. Şimdi bizim esprileri de naylon leğene benzettin. Teessüf ederim.
Bırak şimdi teessüflü, meessüflü, süflü süflü konuşmayı.
Niye?
Neredeydin? Bu saate kadar neredeydin?
İşte havaalanına telefon ettim ya.
Niye?
Tabii 15 dakika önce gelsek olur mu? Canlı yayından çıkıyoruz dedim.
Ha?
Onlar dediler yok olmaz. 20 dakika önce burada olacaksınız yoksa biletiniz yanar.
Ya problem 5 dakika mı?
5 dakikaya.
Rötarlardan alacaklarımız var. 5'er dakika onları tahsilat yapalım, ödeşelim.
Sen onu muhasebeyle görüş. Amma espri yapıyorsun be.
Ne oldu?
Eğitimin yok mu senin? Kimse sana yatırım yapmadı mı?
Bana yatırım mı?
He?
Bana kim yatırım ya? Aa yatırım dedin aklıma geldi.
He.
Geçen sefer uçağa binmiştik, biriyle konuşuyordum ya.
Ha arkada dır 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 konuşuyordunuz.
He. He.
Mehpare Hanım da dedi ki Yalçın'ı esir aldılar bak dedi. Ağzını bıçak attı.
Uçakta hep mehparanı mı dinleyeceğim? Hiç orada bir vatandaşı dinleyeyim, bir malzeme alırız değil mi?
İnşaat malzemesi mi alıyorsun?
Yok ona benzer bir şey. Dedim ki bu dövizleri kazanıyorsun, ne alıyorsun dedim. Ev aldın mı, torpak aldım dedim. Hayır dedi. 2 tane oğlum var dedi. Bütün paramı onlara yatırdım. Onların en iyi eğitimi için çalıştım. İnsana yatırım yaptım dedi.
İyi ki sana kimse yatırım yapmamış ha.
Niye?
Özelliğini kaybederdin.
Niye, nasıl?
Senin gibi boş lafları kim eder başka televizyona çıkıp da?
Yani biz insan değil miyiz yani böylece?
Estağfurullah, onu demek istemedim.
Yani biz burada yok muyuz? Biz de varız burada.
Varsın, sen dünya üzerinde bir yer kaplıyorsun. Dünya üzerinde yer kaplayan her cisim maddedir.
Yani bizi madde yaptın, cansız, ruhsuz, öyle mi?
Niye?
Ne yapalım kardeşim yani? Biz de kendimize göre yatırımlar yaptık, yapmadık değil.
Mesela.
İlk önce babam yeterli harçlık vermiyordu. Cüzdandan para çalmakla işe başladım. Ondan sonra kumar oynadım, kumar oynattım. Ondan sonra kara borsacılık yaptım. Daha sonra sahte ilaç imal edip piyasaya sürdüm. Ama şimdi aşağılık kompleksi çekiyorum. Bende aşağılık kompleksi var.
Yo yo, sende aşağılık kompleksi yok.
Yok mu? Ne var?
Sadece aşağılık birisin o kadar.
Oh! Yüreğime su serpildi.
Ha.
Deminden beri hem aşağılık hem kompleks. Yani kaldıramıyorum.
Aa.
Hiç olmazsa yalnız aşağılık var. Oh!
Aa.
Oh!
Adama bakın ya Rabbi şükür diyor. <laughs> Böyle pişkin adam görmedim hayatımda.
Niye?
İyi ki harçlık vermemiş baban. Harçlık vermedi diye böyle üçkağıtçılık mı yapmak gerekiyordu?
Aslında vermek istiyordu.
Niye vermiyordu?
Veremiyordu çünkü o da yeterli maaş alamıyordu.
Ha. Hayrola? Yedikleri dokunmuş.
Yok, dün akşam Japon lokantasına gittik. Japon bir arkadaşta da ondan oldu.
Gene doğruyu söyledim, o zaman yemekler dokunmuştur.
Yalnız yemek olsa servisleri bile çok enteresan ha.
Nasıl?
Şimdi bakıyor hangi masa, gözetliyor oradan. Tabağı alıyor. Yeah!
Masa.
Kafayı bir yiyorsun drink. Burada. <laughs> Evet. Kafayı eğmesen kafa gitti drink.
<laughs> İyi, bizim lokantalar gibi servis yapmıyorlar. Hiç olmazsa servisi bile.
Çorbaları harika.
Ne çorba?
Çorbaları bir harika.
Ne çorbası?
Balık çorbası.
Aa.
Allah spesyal geldi, hemen kaşığı aldım, tam yiyeceğim.
O ne?
Köpek balığı çorbası.
Ha, köpek.
Bir yandan kaşıkla vuruyorum kafasına, tak culup.
<laughs>
Tak culup. Hem tak hem culup.
Öyle sıkıntıya gelemem vallahi. Beğenmedim kaldırırım bunu derim. Başka yemek söylerim ama niye?
Olur mu? Kamikaze garsonun adı. Çok alıngan bir adam.
Kamikaze.
Gururlu. Evet.
<laughs>
Eğer yemeği beğenmediğini anlarsa hemen çekiyor palayı. Çarp. Haşır uşur haşır uşur. Adam diş karıştırır gibi mideye karıştırıyor. Haşır.
Peki.
Çorbayı, ha ondan sonra bir çorba daha söylediler ama onu yemeyeceğim dedi.
Ne çorbasıymış o?
Bunu beğenmediyseniz dediler, isterseniz pirana balığı.
Pirana.
Pirana, ha.
Aman ha.
Ha. O da parmak yermiş, ham.
Aman. Onu söylemeseydin ki.
Tabii. Isırım yok, onu yemedim. Dedim bari bizim yemeklerimizden bir şey söyleyeyim dedim. Japonca anlatmaya çalıştım.
Aa, bu arada Japonca da konuşuyorsun. Sular seller gibi maşallah vallahi.
Ne var ki?
İyi iyi.
Lafların arasına şey atıyorsun.
Ne?
Takarine koka, kamuzaka, karışık eti ko yamaka. Yamako.
Oho, yani Katiyana su.
Kopyana yama.
Dedim su.
Su dersen hortumdan gelir su.
Niye?
Sonuna ille yama koyacaksın.
Ha, yama.
Tabii. Suyama.
Yama.
Var yani bizde de yama, yama, yama. Onun gibi. Neyse et geldi. Ondan sonra o lisanını anlattım. Bir baktım.
Hiç olmazsa bildiğim bir şey.
Hii, bizim kol kebabına benziyor böyle uzun. Beyti gibi. Aldım çatalı bir bandım. Sahne!
O ne be? O ne sokuyor elini?
Elimi sokuyordu ya. Yılan.
Ne yılanın ne işi var lokantada?
Canlı canlı gelmiş.
Niye?
O kadar anlatabilmişim.
Ha, <laughs> Japonca.
Neyse. Neyse kamikaze geldi dedi, siz biraz acemisiniz, palasını çıkardı. Yeah! Tak kafa gitti. Doğradı. Ondan sonra yedik işte, afiyet.
Afiyet olsun. Peki orada hesaplar nasıl? Bizim lokantalardaki gibi.
Aynı, itiraz edemiyorsun.
Aa.
Adisyon bıçakla geliyor böyle havada. Zıt tık masaya. Hadi ödeme bakayım.
Ay, Allah bilir bundan sonra sen Japon lokantasının önünden bile geçmezsin.
Niye?
Tabii.
Bu akşam için 6 kişilik yer ayırttım.
Bana güvenme ha.
Ne sana güveneceğim? Kılıç kalkan ekibiyle gidiyorum. Bakalım nasıl oluyormuş yemek. Şak şık hayda. Şak şak tak tak tak.
Hayda.
Yeah. Şak şak. Hayda.
Efendim bu hafta da teşekkür ediyoruz sevgili Uğur Böceklerimize, hem yazdılar hem oynadılar.